Ana sınıfının genç ve güzel bayan öğretmeni çocuklarla zeka geliştirici oyunlar oynamaktadır. Onlara kafa yorulması gereken bilmeceler sormaktadır. Şöyle bir bilmece sorar. Hadi bakalım, bana hanginiz bir deliğin içinde başka bir delik yapabilecek? 4 yaşındaki Dilara atlar hemen. Ben size bir deliğin içinde başka bir delik yapabilirim öğretmenim der. Göster bakalım genç ve güzel de bayan öğretmen. Dilara eline aldığı izolabantı diğer elindeki makasın delik olan tutacak kısmının içine yerleştirir ve bakın işte size bir deliğin içinde başka bir delik öğretmenim der. Öğretmen aferin herkes Dilara'yı alkışlasın bakalım der ve herkes Dilara'yı alkışlar. O da bir şey mi der sınıfın yaramazı Emre. İsterseniz ben size bir deliğin içinde 4 delik yaparım öğretmenim der. Öğretmen şaşırır ve sorar. Nasıl yapacaksın? Çok basit hocam. Elinize bir flüt alın ve şeyinize sokun. İşte size bir deliğin içinde 4 delik. Bayan öğretmen utancından kıpkırmızı olur. Ve tabii çok kızar Emre'ye. Terbiyesiz! Nasıl böyle bir şey söylersin? Sende utanma yok mu hiç? Dedikten sonra hem flütte 4 tane değil 8 tane delik vardır oğlum der. Emre biraz mahcup ve bir halde şaşırmış bir halde öğretmenim flütte 8 delik olduğunu biliyorum ama sizinkinin o kadar alabildiğini bilmiyordum der.